Dominos Pizza.
Dokun Domino's ben Hali, buyurun.
İyi günler, kolay gelsin.
Günler sağ olun.
Domino's Pizza değil mi?
Domino's Pizza.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi bir yanımda bir arkadaşım var. Biz onunla ikimiz acıktık. Yemek siparişi vermek için düşündük. Ben dedim pizza verelim. Arkadaşım pide istedi. Ben pizzada hala ısrar edince aradım ama sizi arkadaşıma versem onu biraz bilgilendirirsiniz. Aklımda birkaç tane soru vardı. Acaba mümkün mü?
Alayım, buyurun.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Hanımefendi kusura bakmayın, arkadaşım sizi aradı da ben pizzayı seviyorum aslında ama nasıl diyeyim, aklımda birkaç tane soru var, size sorabilir miyim?
Buyurun beyefendi.
Ya şimdi mesela bu hani pizzanın kenarlarında mozzarella peyniri oluyor galiba.
Evet.
Onlar koymayabiliyor musunuz? Yani ben sevmiyorum ama.
Mozzarella peynirsiz istiyorsunuz.
Evet, mümkün ama öyle bir şey. Yani arkadaşımla onunla kararsız kaldık da.
Kaldırabili çıkarabiliyoruz beyefendi.
Evet. Mesela ben salam sosise karşı, sucuğa karşı alerjim var. Peki o olmasa oluyor mu?
Oluyor.
Kusura bakmayın, sizin de meşgul ediyorum ama yani arkadaşım aradı. Pizza pizza diye tutturdu illa. Peki bu pizza hazırlarken hamurları günlük mü oluyor yoksa 2-3 günden kalma hamurlarda oluyor mu?
Yok beyefendi, bir aylık hamurları kullanıyoruz biz. Siz ciddi misiniz, dalga mı geçiyorsunuz şu an, ben onu anlayamadım yani.
Yalnız şu anda hitabınız çok kötü. Ben gerçekten soru soruyorum.
Ben şu an hiç inandırıcı görmüyorum yani. Burası Domino's sonuçta, günlük hamurları geliyor buranın.
Tamam da hanımefendi, ben dedim size başta pizzada pizza konusunda
Arkadaşınız haklıymış beyefendi, siz bence bir de yiyin.
yalnız bu hitabınız çok kötü. Ben sizi şikayet edebilirim şu anda. Çok yanlış bir hitap şekli kullanıyorsunuz.
Beyefendi, Domino's günlük hamur kullanıyor.
E tamam da ben Domino's'ta hiç çalışmadım ki, nereden bileyim, bilgilendirseniz ölür müsünüz hanımefendi?
Var mı başka sormak istediğiniz bir şey?
Yani evet, şu anda ben pizzaya ılımlı bakıyordum fakat yani sizin gibi biriyle karşılaşmam belki 3-4 tane müşterisini kaybetti şu anda Domino's Pizza. Ben soracağım sorular var. Cevaplarsanız almayı düşünüyoruz.
Buyurun beyefendi, sorun.
Dediğim gibi yani hamurları ve hijyen koşulları neler?
İçerisinde istemediğiniz malzemeleri çıkarabiliyoruz. İstediğiniz herhangi bir şey varsa içerisine ekstra fiyat olarak koyabiliyoruz beyefendi.
Evet.
Pizza tercihinizi, pizzanı kendin yap diye bir promosyonumuz var. Pizzanın içerisine kendi malzemelerinizi kendiniz seçerek koyabiliyorsunuz.
Tamam, teşekkürler. Sadece öğrenmem gereken bir şey daha kaldı. 30 dakika içinde gerçekten eve getiriyor musunuz?
30 dakika garantimiz şu anda hiçbir yere yok.
Ama neden reklamlarda 30 dakika içinde getirmezsek ücret almıyoruz diyorsunuz?
Bizim bölgemiz daha geniş bir bölge olduğu için hani 30 dakika garanti her yere veremiyoruz.
Küçük, orta, büyük boy var galiba, değil mi? 3 boy.
Aynen.
Büyük boy ne kadar?
Hangi pizza tercihiniz olur?
Kaşarsız salamsız hangisi varsa.
Büyük boy karışık pizza örnek veriyorum 30 34.90'dan başlıyor beyefendi.
34.90. Daha ucuz fiyata yok mu? Bizde 25 lira var ama.
Bir saniye bekleteceğim.